Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere bu modeli hazırladım. Kolay ve rahatlıkla yapabileceğinizi düşündüğüm bir model yine. İki renk kullandım ben. Çimenli yeşil yaptım, motifini nar çiçeği yaptım. Kullandığım tığım yirmi bir numara, iplerim dört katlı oya ipliği, polyester, herhangi bir tuhafiyeden rahatlıkla temin edebilirsiniz. Genelde Ören Bayan ve Altınbaşak kullanıyorum marka olarak. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ücretsiz abone olup destekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane pırpır yaptıktan sonra üç kez de üçer zincir çekerek ilerleyip yuvasını kurup yapımını böyle devam ettim. Siz şu ara boşluğunu genişletmek istiyorsanız şu araya yerleştirdiğim pırpır sayısını arttırabilirsiniz. Sizin zevkinize kalan bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte bir motif yapacağız. Evet arkadaşlar, önce ara boşluğunu anlatacağım sizlere. Yerleştirdiğim pırpırları şöyle bir, iki, üç kez ilerlemişim. Bu dördüncü trabzanı yaptıktan sonra tepesine dört zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Hemen yanından giriş yapıp kapattım. Yine üç zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrar üç zincir, bir kez doladım. Sıradakine battım. iki, iki çekip kapattım. Ve tepesine dört zincirden oluşan bir pırpır yaptım. Ve şimdi yine bir, iki, üç zincir çekip sıradaki kutucuğa batıp sık iğne ile bağladım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane yapmış oldum. Şimdi üç kez de üçer zincir çekerek hemen sıradakine batıp ilerliyorum. üç zinciri çektim, sıradakine batıp kapattım. Ve şimdi modeli ters çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim ve bir, iki, üç zincir çekip bir kez doluyorum. Yaptığım yuvanın içine giriş yapıyorum. beş zincir yuva oldu ve iki, iki çekip kapattım. Yine bir kez doladım, yuvaya giriş yaptım. iki, iki çekip kapattım. beş tane ikili trabzan yapacağım.
Ve bu beşinci. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çektim. Modeli yine ters çeviriyorum. Şuraya üç zincir çekmiştim. İlk başladığımda trabzanları yapmadan önce üç tane zincir yap çekmiştim. Oraya giriş yapıyorum. Ve altı zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Ve ön yüze çevirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekip iki kez doluyorum. Ve bu yuvanın içine giriş yapıyorum. iki, iki, iki çekip kapattım. Ve şimdi beş tane zincir çekip tepesine pırpır yapıyorum. Hemen yaptığım trabzan yanına giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ardından beş tane sık iğne yapıyorum. Hemen trabzan yanından giriş yapıp ipi çekip kapatıyorum. Şöyle beş tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Yine bir, iki, üç ve dört zincir iki kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki, iki çekip kapattım. Ve yine beş zincir ve yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ardından beş tane sık iğne yapıyorum. Yine aynı şekilde hemen yanından giriş yapıyorum. İpsiz sık iğne yapıp kapatıyorum. Ve bu beş. Tekrar yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekip yine aynı yuvaya giriş yapıyorum. Bu da motifin yuvasını oluşturuyor bu beş zincir. Ve şimdi bir, iki, üç zincir. Tekrar ilk yuvaya giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç zincir çekip hemen tığ batıda sıradakine battım. Sık iğne ile kapattım. Evet arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç zincir bir kez doluyorum. Sıradakine battım. iki, iki çekip kapattım. Ve tepesine dört zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Yine üç zincir ve sıradakine battım. Kapattım. Yine üç zincir bir kez doladım. Sıradakine battım. iki, iki çekip kapattım. Ve dört zincir tepesine pırpır yaptım. Yine üç zincir ve sıradakine battım. Kapattım. Evet arkadaşlar, modelimizin çimeni böyle devam ediyor. beş tane pırpır yaptıktan sonra üç, üç kez üçer zincir çekerek ilerleyip Yuvayı oluşturup devam ediyoruz. Modelimizin çimeni böyle. Ben şimdi motifini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle. Ve şöyle şurada beş zincirden oluşan yuvamız var. Bir kez doluyorum ipimi ve yuvaya giriş yaptım. iki, iki çekip kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekip hemen yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar bir kez doladım, yine yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki çekip kapattım ve yine beş zincir çekip yanından giriş yapıyorum ve tepesine bir pırpır yapıyorum. Tekrar bir kez doladım, yine yuvaya giriş yaptım, yine iki, iki çekip kapattım. Evet arkadaşlar, modelimiz gayet rahat. İkili trabzan yapıyorum ve tepesine beş zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. sekiz tane yapacağım böyle. Ben bir renk kullandım. Siz yapacağınız yazmaya bağlı, içindeki desenlere göre renklerini çoğaltabilirsiniz. Veya tek renk de yapabilirsiniz. Zevkinize göre ayarlayabilirsiniz renkleri. Kolay ve güzel duran bir model. iki, dört, altı ve yedi oldu. Yine bir kez doladım. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki çekip kapattım ve tepesine beş zincirden oluşan bir pırpır yapıyorum. Hemen yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimiz gayet rahat bir model ve kolaylıkla ilerleyen bir model. İpimi hemen yazsam daha iyi olacak. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum. Şunu da bir yakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel ve şık duran bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.